Sevgili izleyenlerimiz, Mürseller Köyü'ndeyiz. Şimdi bir gelin evindeyiz ama gelin odasındayız. 50 yıl önceki bir gelin odası, doğru mu?
Evet, doğru.
Senin adın ne teyzeciğim?
Benim ismim Fatma Demir, Hacı Fatma. Ben Hacı Fatma.
Hacı Fatma teyze.
Hı.
Şimdi bizi bu odaya kabul ettin. 50 yıl öncesinde bu odaya mı gelin geldi?
Bu odaya gelin gelmeden, yaşım 16'ya girmeden, 6 ay vardı yaşım 16'ya girmeye.
He.
16 yaşında gelin olacakken babam nohut tarlanı nohut ekmek dedi. Anamla ben gece yatakan, gece geldi benim eşim 7 kişiyle. Benim eşim 7 kişiyle beni götürürken anam vurdular.
Aa,
Tüyeli silahlı vurdular. Benim anam 3 ay hastanede yattı.
seni kaçırmak.
Beni kaçırmak için. 3 ay hastanede yattı, onlar 3 ay damda yattı. Benim yaşım 6 ay vardı 16 doldurmaya. 3 ay sonra anam hastaneden çıktı. Dayılam, dedilem, ninlem toplandılar. Ben çocuğum tabii. Ben bir şey danışmak yok. Evvel kızlar danışılmıyordu. Beni kocam verdiler beyime. Verdiler beyime.
Bu vuran kişiye.
Verdiler. Ölmedi, ölüm olmadı diye verdiler. Neyse düğün ettik. 50 sene olduk, 55 sene mi olduk ne bileyim. Düğün edel, gelin olal. İşte böyle gelin evim böyle kaldım ben böyle. Bir tek çocuğum var oldu benim.
Hı.
Çocuğum 48-47 yaşında felç oldu. Belediye çalışıyor çocuğum. Orada çalıştığı yerde felç oldu. Çocuğum öyle böyle özel hastanede yatırdı. Oraya buraya derken pise ayağa kalktı, iyi oldu. Çocuğumun 2 kızıllı bir oğlu vardı. 3. Doktor demiş ki çocuğum o felçten keri 11'den hastalık buldu. Bir daha.
Aman.
11, o 11 hastalık benim 2 kızımda da çıktı. Torunlarımda. Zaten bir tane çocuğum var, bir oğlum var. Onda çıktı. Tabii benim içeri yanık kalıyor. Neden çocuklarım öyle oldu ya? Yasın başlayayım mı bir? Yağmur yağar şıpır şıpır, erdin mi der? Al yorganın pevrazları solmudan. Koç yedim gençliğine doymadan. Hastın oldum el el melel bakınır. Yazı kitap başucundan okunur. Küçük kuzuları çevresinde dolanır o. O küçük kuzuların etrafında sırlanır o.
Koca dağa gittim emme dönmedim. Ben o yaşları bulalım eş yüzlerim gülmedim. Gülmedim ya gülen diye ağlarım o. Küçük kuzumun Allah'tan şifa adilerin o. Topak kuzumun Allah'tan şifa dilerin o. Koca dağ başında kaldım yalnız. Peştemalımın alıkodu çalınız. Ey yolun alım ey yol evlem yalnız. Yalnız evladı kaldım alıyor. Küçük kuzularımı çaren arıyor. Of of. Gurbetin yolları bir de eğil ki. Hiç gözlemi girme ey o ükü. İnşallah benim kuzum ey olur ormuku. İnşallah çifti kuzularım ey olsun ağlarım. İnşallah küçük kuzularım ey olur ağlarım. Of of. Kar mı yağmış koca dağın düzüne? Kırmıyorsun karnıla abuzuna. Ben güldürmedim kuzularımı yüzüne. Kadir Mevlam medet sendedir. Güzel Allah medet sendedir. Of of. Merdiven taşındı buldum saçına. Hiç bilemiyorum ben kabahatim ile suçuma. Ufacık yaşlardın attım kuzumu gurbet eline. 12 yaşında yolladım kuzumu gurbet eline. Gurbet eller var ömrünü yok etti. Gurbet eller gül benzimi kül etti. Kuzumu of of.
Oh, oh, çallar giymedim ömrüme. Giydim emineler geldi gönlüme. Açın bakın çift kuzularımın derdine. Çift kuzularım bakıp dururlar. Küçük kuzularım yatıp dururlar. Oh, oh, asmayı sarıldım ince dal diye. Doktorlar götürüyor kuzularımı yol gel diye. Olmayacak dertlen varmış kuzum. Benim evlerim yalnız kuzum. Senin anan kuzusuz kuzum. Oh, oh kuzum oh. Oh.
Evet, Allah'ım inşallah çocuklarınıza, torunlarınıza hepsine şifalar versin.
İnşallah, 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 İnşallah.
Dermanlı dertler versin. Derdini veren dermanını da verir. Allah'tan umut kesilmez.
İnşallah, inşallah kuzularım. Allah'ım yaradan Allah'ım kuzularım işte bu bulanı bakıyorlar, kendiler bakıyor, ıspartıttırıyorlar yavrular.
Bu oda hala senin gelin kızlığındaki gibi duruyor. Tabakların, arkadaki yatakların, doğru mu?
Ben bu evlere, bu ev ben gelin girmedim de aynısını yaptım. Kendim yaptım geldim, gelin geldim gel. Bir eski ev gelin kattılar bana. Oradan geldim kuzum. O, ben burayı yaptım. Baktım oradaki ıraflar gittim Burdur'dan ağışları aldım geldim. Ustayı çaktırdım her şeylem elef telef olmasın diye.
Bu çeyizlerin hep genç kızlığından kalma mı?
Ha evet, evet. Oynadım da, güldüm de, ağladım da, işlimi dişledim, kanef dişledim. Kim gülmem ben? Hiç kimseyi küsmem.
Çok acılar çekmişsin, çok çileler çekmişsin.
Çok çektim ben. Daha çekip bana hemen.
Yasla da diline düşüyor.
Hı.
Ama Rabbim inşallah karşına artık güzellikler çıkarsın.
İnşallah.
Bunları hak etmişsin Fatma teyze.
Hak ettim kuzum, hak ettim. Neler hak ettim ben ya ne diyeyim. Ne diyeyim kuzum. Emek al beni aldıklarını ben böyle miydim? Köyün en birincisi güzeli ben idim. Payamlı var orada arkamızda köy. Oradan gelirler, Dünür Eneş var, oradan gelirler, Akyak köy var, oradan gelirler. Böyle ben bir kızıdım ki ne diyen sana. Ben ne oldum ne olacak. Ama çok çalışıyorum kuzum.
Çok derin bir hayat öyküsü dinledik Fatma teyzeden.
Evet.
Yani çok çileler çekmişsin, çok zorluklar çekmişsin.
Çektim, çektim, çektim.
Bu yaşta amelelik yapıyorum dedin, zor olmuyor mu?
Yapıyorum. Hiç olmuyor. Yorulmuyorum kuzum ben.
Maşallah diyelim. Sevgili izleyiciler, siz de maşallah deyin de Fatma teyzem nazarlardan uzak olsun.
Yorulmuyorum. Hı. Evet, evet.